Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ba'd. Fe izen şakkatis semâ'u fekânet vardeten keddihan. Kaçıncı ayet? 37. ayetten 45. ayete kadar olan ayetlerin tefsiri. Yekûlü Teala, Cenab-ı Hak buyuruyor. Feyden şakkatis semâ'u. Gök yarıldığı zaman. Oradaki sema cinstir. Gökler yarıldığı zaman. Gökler. Kıyamet öncesi gökler yarılmayacak mı?
Yapacak.
İze semâ'un fadarat. İnfitar. Çatlaması, yarılması. İze semâ'un şakkat. Gökler yarılacak. Gökler yarıldığı zaman yevmel kıyameti, kıyamet gününde kema dellet aleyhil ayatul varidetu fi manaha, bu ayetin manasında diğer ayetlerin de delalet ettiği gibi, gelen ayetlerin delalet ettiği gibi. Yani bu feyden şakkatis semâ'u ayetinin manasında gelen başka ayetlerin de delalet ettiği gibi. Ke kavli Teala ve enşakkatis semâ'u fehiye yevme izin vahiye. Hakka suresinde bu. Ve enşakkatis semâ'u, gökler yarılacak, fehiye o gökler yevmeydin o gün vahiye. Vay yere düşecek. Hepsi yere serilecek. El-Hakka suresi bu. Hakka da olması lazım. Ve kavluhu Teala, Cenab-ı Hakk'ın ve kavlihi Teala, Cenab-ı Hakk'ın şu kavli gibi ve yevme teşakkakus semâ'u bil gamâmi ve nuzzilel melâiketu tenzîlâ. Bu da Furkan suresi. Furkan. Furkan suresinde bu da. Evet. Peki gökler yarıldığı gün, yani bulutlarla melekler de indiği zaman, indirildiği zaman işte şunlar şunlar olacak. O tabi ayetlere bakmak lazım. Ve kavlihi Teala, Cenab-ı Hakk'ın şu kavli celili İze semâ'un şakkat ve edinet li rabbiha ve hukkat. İşte bu ayette olduğu gibi. Bunlar hep göklerin yarılacağı, yerlere düşeceği konusunda bunları ifade eden ayetler. Ve kavlihi Teala, bu da İnşikak suresi. İze semâ'un şakkat. Zaten surenin başı. Fekânet vardeten keddihan. Ve kavluhu Teala. Cenab-ı Hakk'ın şu kavli celili, yani Rahman suresindeki Gökler yarıldığı zaman fekânet olacak gökler verdeten kıpkırmızı, kırmızı, verde gül rengi, gül. Kurumuş gül rengi. Kıpkırmızı da demeyelim de buna. Kurumuş gül rengi, gül. Verde. Şimdi gül kurusu gibi. Keddihan. Efendim sıvı halde, yağ gibi. Yani hem sıvı olacak hem de rengi nasıl olacak? Gül, gül rengi olacak. Evet. Ey tezûbü eriyecek kema yezûbü dürdiyü. Yani yağlar eridiği gibi, yağlar eridiği gibi. Vel fıddatü efendim gümüş fissebki kalıbın içinde, kalıbının içinde gümüş eridiği gibi efendim yağlar eriyip tortular yağın dibine çöktüğü gibi efendim dürdi. Bu şey aslında yani her sıvı şeyde mesela o yağların falan tortuları dibe çöker daha. Daha onun gibi.
Evet.
O işte dürdi dediği o. Efendim onların eridiği gibi, efendim gümüşün eriyip kalıbına döküldüğü gibi o gökte eriyecek böyle adeta rengi gül renginde ve sıvı yere akacak manası. Ve tetelevvenü ama o akan sema ne olacak? Renklenecek. Kema tetelevvenül esbagu. Boyaların renk aldığı gibi. Boyalar sıbh, onun cemisi esbağ. Elleti efendim yüddehenu biha. Kendisiyle boyanılan şey. Yani boya. Yüddehenu biha. Yani iddihan dühn ya da yüdhenu biha da olabilir. Yani boyalar renk aldığı gibi çeşitli renkler efendim semada yere döküldüğü zaman ne oluyor? Renk alıyor. Ne gibi? İşte çeşitli renkler. Gökler sıvı halde efendim dühn. Yağ manası. Bunun çoğulu edhan, duhun, dihan, sıbh da esbak. Evet. Dehene efendim dehene. Dehene, dehene. Dehn olursa yağlama. Efendim boyama manası da var. Yüdhenü biha.
O boyalarla boya yapıldığı zaman nasıl boyalar renk alıyorsa semada çatladığı zaman hem sıvı haline gelecek hem de rengi de boyalar renginde olacak. Fetâreten hamrâe, hamrâe ya da hamrâ'ü. Bazen ne olacak onun rengi? Kırmızı. Ve safrâe ya da safrâ'ü sarı. Ve zergâ'ü mavi. Ve hadra'ü yeşil. Yani çeşitli şekiller aldığı gibi boyalar boyandığı zaman işte gök de öyle çeşitli şekiller alacak. Yani sıvı halinde olan göklerin, yere dökülen göklerin kıyamet gününde böyle renkleri farklı farklı olacak. Ve zâlike, bu niye bu farklı renklere girecek? Min şiddetil emri ve işin şiddetinden dolayı korkunç bir manzara. Ve hevli yevmil kıyametil azim, kıyametin o büyük şiddetinden dolayı. Bundan dolayı renkten renge girecek. Mesela insan bile çok üzüldüğü zaman, çok kızdığı zaman ne yapıyor?
Renkten renge giriyor.
Renkten renge giriyor. O gökte öyle. An Enes İbni Malik'in gâle, gâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ravi Enes bin Malik Peygamberimiz şöyle buyuruyor. Yub'athun nâsu yevmel kıyameti. Kıyamet gününde insanlar diriltilecek. Ve semâ'u, gökte ne yapılacak? Tedişşu aleyhim. Onların üzerine hafif hafif yağmur dökecek. Taşça yatışşu, hafif yağmur yağması demek. Evet. Kâlel Cevheri. Cevheri şöyle mana veriyor. Et taşşu, taş, bizim bildiğimiz taş değil bu. Taş neymiş? El mataru daif. Taşşe yatışşu taşşen. Yani ferre yefirru gibi zayıf yağmur demekmiş taş. Çok garip kelimeler bunlar. Yani bunları hakikaten insan çok az görüyor bu kelimeleri. Ve kâle İbn Abbas, İbn Abbas da şöyle diyor. Vardeten keddihan. Yani feyden şakkatis semâ'u fekânet vardeten keddihan ayeti nasıl mana vermiş? Kel edimil ahmeri. Kırmızı deri gibi. Edim deri demek, deri. Edim ne demekmiş?
Deri.
Kırmızı deri. Rengi kırmızı olan deri gibi. Ve anhü yine Abdullah İbn Abbas'tan kel ferasil verdi.
Feresi vert şu demek. Bak bunlar hep farklı terkipler. Kestane renginde olan ona doru at diyorlar. Doru, doru, doru renk. Doru duydunuz mu?
Evet, duyduk doğru.
Doru renk. Ondan sonra kestane rengi manası. Efendim böyle diyenler de var. Rengi öyle olacakmış. Göklerin, yere akan göklerin rengi. Ve kâle Ebu Salih, bu da bir efendim başka bir tefsirci şöyle dedi. Kel bir zevnil verdi. Efendim bir zevn beygir demek. Bir zevn. Bir zevn ne demekmiş? Beygir. Atların irkâne ne deniyor? Beygir at. He? Duymadınız mı hiç?
Yok. Beygiri biliyoruz da atlara denildiğini bilmiyoruz.
Beygirin.
Evet.
Allah Allah.
Yani atımız
Belki
Beygir atı gibi yük çekiyor derler de.
olmadığı için bilmiyoruz.
Hı.
Evet.
Beygir. Duymadınız mı hiç?
Sütçü beygiri gibi derler mesela.
He?
Sütçü beygiri gibi derler.
He. Sütçü beygir değil mi? Evet.
Köyde kullanırlar.
Beygir. Bil kel bir zevnil verdi. Bunun manası da yani erkek at manası da böyle rengi de yine doruk beygirler gibi, atlar gibi manası. Feresi vert, bir zevni vert. Vert gül aslında, gül renginde, gül kurusu renginde. Evet. Sümme kânet ba'dü, bundan sonra oldu keddihan. Yani önce renkleri böyle oluyor, sonra sıvı yağ gibi, sıvı yağ gibi oldu. Ve kâlel Hasanül Basriyyü, Hasanül Basri de şöyle diyor bu ayetin manasında. Tekûnü elvanen, farklı renkler olacak gök çatladığı zaman, böyle mana vermiş. İşte yukarıda söyledi ya, kırmızı, sarı, mavi, yeşil renklere girecek. Ve kâle Süddi, yine bu müfessirlerden Süddi şöyle diyor. Tekûnü olacak göğün rengi kelevnil bagletil vardeti. Bagle dişi katır demek. Dişi katır olur mu? Dişi katırdan yavru doğar mı?
Doğru.
Yok.
Normal.
Katırın evladı olur mu? Ha? Katırın efendim
Hı, tamam.
babası
At.
at veya eşek.
Eşek.
Annesi eşi değil mi?
He?
Annesi.
Annesi at.
Annesi eşek, annesi eşek, babası katır.
Annesi babası at.
Babası at.
At.
<laughs> Babası katır diyorum. Babası at. Evet. Dişi katır renginde. O da yine at, o at rengini ifade ediyor. Ve tekûnü, bunların hepsi gökler oluyor. Kel mühli, mühl mesela Zeytinyağı, başka yağların tortuları demek. Şey yaptığı zaman tortusu dibe çöküyor ya, o tortular gibi. Ke dürdiyiz zeyti bak. Ya, zeytinyağının tortuları gibi. Mühlü. Yani böyle tortular haline gelecek, yeryüzü ne düşecek. Gökler hep yeryüzüne inecek. Ve kâle Mücahidün, Mücahit de şöyle dedi. Yani bunların hepsi birer tevcih. Keddihan, ke elvani'ddihan. Yağların rengi gibi olacak. Yağların renginde de çeşitlilik yok mu? Sıvı yağların renginde var. Ha. Ve kâle Ataul Horasani. Ataul Horasani de şöyle dedi. Kelevni dühnil verdi fis sufrati. Sarılıkta gül yağının rengi gibi. Sarılıkta gül yağının rengi gibi. Evet demiş. Gökte o renkte olacak. Yani çatlayan, yere dökülen gökler. Ve gâle Katadetü, Katade de şöyle dedi. Hiye yevmü, o gün hadra'ü, yeşil. Yani hiye el yevme. Hiye o sema el yevme, o gün hadra'ü, yeşil renkli olacak. Ve yevme idin levnuha, o gün de semanın rengi ilel humreti, kırmızıya meyilli olacak. Sümme zi elvanin, sonra efendim yevme zi elvanin, çeşitli renkler olduğu zamanda sonra renkler farklılaşacak.
Renk renk.
Ve kâle Ebul Cevzai, Ebul Cevza şöyle diyor. Fi safâid dühni, yani gökler yarılacak, gökler parçalanacak. Yağ gibi mesela süzülmüş yağların safiyetinde, berraklığında olacak. Yağlar böyle safileşiyor ya süzüldüğü zaman. Ha, onun safiyetinde olacak. Ve kâle İbn-i Cüreyç ne kadar nakiller yapmış. Bak bütün zatların, müfessirlerin görüşlerini sıralamış. Ama çoğunluğu aynı şey. Tasirus semâ'u, o gün sema olacak keddihani zâibi, ne gibi? Eriyen yağ gibi, eriyen. Sıvı hale gelecek. Zâib, eriyen. Zâbe yezûbü, efendim ismi fail nasıl gelir? Zâibün.
Zaib.
Ve zâlik, bu da ne zaman böyle yağ gibi olacak? Hîne yusibuha harru cehennem. Cehennemin sıcağı ona isabet ettiği zaman. Bu da böyle mana vermiş. Yani cehennemin sıcağı isabet ettiğinde gökleri eritecek adeta ne gibi olacak?
Eriyen yağ gibi olacak. Aman ya Rabbi. Feyevme idin ve kavluhu Teala, Cenab-ı Hakk'ın kavli celili. Kaçıncı ayet bu? 39. ayet. Feyevme idin, o gün kıyamet gününde, mahşer gününde la yus'elü an zenbihi, la yus'elü sorulmayacak kişi an zenbihi kendi günahından. Hangi günah işledin diye sorulmayacak. Osman Efendi.
Evet.
Niye? İnsun hiçbir insan ve la canun hiçbir cin. Niye? Zaten günahların eseri yüzlerine yansıyacak. Günahkarlar tanınacak zaten. Hiç kimseye sen efendim hangi günah işledin denmeyecek. Niye işledin denilecek de hangi günah işledin denmeyecek. Çünkü o gün yevme tebyeddu vücuhun ve tesveddu vücuh.
Evet.
Siyah yüzler, aydın yüzler.
Evet.
Siyah yüzler kafirlerin yüzleri, günahkarların yüzleri. Zaten onların günahkar olduğu bilinecek. Ve hâzike kavli Teala. Bu Cenab-ı Hakk'ın şu kavli gibi. Mursalat suresi. Hâzâ yevmü lâ yantıkûn. O gün konuşamayacakları bir gün. Bir yer gelecek ki hiç ne yapamayacaklar? Konuşamayacaklar. Orada merhaleleri değişik şey mahşerin. Ve lâ yu'zenu lehum feyatezirûn. Özür dilemeler için onlara izin de verilmeyecek. Özür beyan etmeleri için. Bu hangi sureymiş? Efendim Mursalat. Peki. Fehâzâ fî halin. Bu bir durumda böyle olacak. Yani bir durumda bir yerde efendim kişilere konuşma imkanı verilmeyecek. Özür dilemeleri için efendim ne olmayacak? İzin verilmeyecek. Ama bir yerde de mesela <clears throat> cehennem ehlinin konuşması var. Cennet ehlinden yardım isteyecekler. Cennet ehlinin onlarla konuşması var. Onların onlara cevabı var. Ve nâdâ ashabun nâri ashabel cenneti en efîdû aleyna minel. Burada ne diyor? Onlar konuşmaya kadir olamayacaklar. Özür dilemeleri için izin de verilmeyecek. O bir yerde. Başka bir yerde konuşacaklar. Tartışacaklar birbirleri arasında.
Yani mahşerde konuşmayacaklar ama cennet cehennemde konuşacaklar.
Yok yok, mahşerde de konuşma yerleri var.
Ha, var mı?
Mahşerde de bu tabii olmaz mı?
Hı.
Birbirleri çekişecekler. Ve kâlellezîne istud'ifû lillezîne istekberû. Efendim levlâ entüm lekünnâ mü'minîn.
Hı.
Bunlar nerede? Mahşerde diyecekler. Ezilenler, sömürülenler müstekbirlere, zalimlere, ceberutlara diyecekler ki siz olmasaydınız biz Müslüman olurduk. Onlar da diyecekler ki biz sizi sapıtmadık, siz zaten sapıktınız.
Böyle karşı konuşma konuşulacak yerler var.
Hı.
Konuşulmayacak yerler var. Bu demek.
Hı, tamam.
Yani mahşerde merhaleler farklı yani. Safhalar farklı. Bir yer gelecek hiç kimse konuşmaya la yetekellemune illa men ezine lehur rahman. Rahman'ın izin verdikleri dışında kimse konuşamayacak. Bir yerde var tartışacaklar karşılıklı. Birbirlerinin yakalarını yırtacaklar gibi. Tamam mı? Ha. Peki. Şimdi burada ne diyor? Şimdi bu ayetleri işte bütün Kur'an'ı bütünlük içerisinde okuyacağız ki onu bilelim. Şimdi bu bir önemli kaide. Bir yerde konuşamayacaklar. Başka yerde de konuşacakları yer var. Özür dileyecekleri yer var. Dileyip de kabul edilmeyen yer var. Özür dileyemeyecekleri yer de var. Zaten özür dileseler neye yarar ki orada? Evet. Fehada işte bu konuşamamaları, özür dileyememeleri fi halin bir yerde, bir durumda. Ve semme efendim orada da fi halin başka bir halde. Semme neresi? Efendim şeylerin onlara günah işlediniz mi, işlemediniz mi, siz günahkar mısınız, değil misiniz diye sorulmaması da başka bir yerde, başka bir halde.
Orada.
Başka bir yerde de yüs'elül halaiku. Bak bir yerde diyor ki kimseye, hiçbir insana, hiçbir cinne günahından sorulmayacak. Başka bir yerde de diyor ki فَلَنَسْأَلَنَّ الَّذ۪ينَ اُرْسِلَ اِلَيْهِمْ وَلَنَسْأَلَنَّ الْمُرْسَلِينَ. Peygamberlere de, peygamberlerin gönderildiği kimselere de soracağız diyor. He? فَوَرَبِّكَ لَنَسْأَلَنَّهُمْ اَجْمَعِينَ. Rabbime yemin olsun ki vallahi biz onların hepsine soracağız. Bunlar merhale merhale. Bir yerde sorguya çekilecekleri yer var. Bir yerde sorulmayacakları yer var. Merhaleleri farklı işte. Safhaları farklı mahşerin. Bak ne diyor? Bir yerde de sorulacak mahlukata bütün amellerinden. Kâlallahu Teala. Ha burada da almış. Fe ve rabbike lenes'elennehum ecma'ine amma kânû ya'melun. Bu hangi surede? Ha bu ayet. Bak bu ayet buradan değil. Şimdi numara da yazmamış burada. Hicr suresi. Hicr. El-Hicr suresi. Hicr suresi. Rabbine yemin olsun ki vallahi onların hepsine yaptıkları amellerden soracağız. Osman Efendi bura anlaşıldı mı?
Anlaşıldı hocam.
Demek ki bir yerde soru var, bir yerde cevapları var, bir yerde cevap verememeleri var, bir yerde konuşamamaları var, bir yerde özür beyan etmek isteyip özür beyan etmek için izin verilmemesi var. Böyle farklı farklı mahşerin merhaleleri var. Evet.
Feyevme izillâ ve lihâdâ kâle Katadetu, bundan dolayı müfessir Katade şöyle dedi. Feyevme izillâ yus'elu an zenbihi insun ve lâ can. An zenbihi'deki zamir kişinin işlediği günahtan. Hiçbir insan ve cin ne sorulmayacak. Kâle şöyle dedi Katade. Kad kânet meseleten kad kânet meseletün sümme hutime ala efvahil. Kad kânet oldu. Mesele kad kânet oldu. Onun ismi eğer altında ise meseleten sual. Kad kânet oldu. Meseleten eğer kânetin ismini tahtında verirsek. Meseleten onun haberi. Sümme hutime kad kânet olacak. Meseletün diye buraya biz. Meseletün. Bir yerde sual olacak. Tamam mı? Sümme hutime ala efvahil kavm. Sonra suçluların ve kafirlerin ağızlarına mühür vurulacak. Mühür, mühür. El yevme nahtimu ala efvahihim ve tükellimuna eydihim ve teşhedü arculuhum bima kânû yeksibûn. Bak ağızları mühürlendi. Elleri, ayakları, ormanları, derileri konuşacak. Ama bir yerde de sorulacak. Ve tekellemet eydihim, bak elleri konuşacak ve arculuhum ayakları bima kânû ya'melûn ne yapmışlarsa. Kâle İbn Abbas'ın, İbn Abbas ne diyor bu ayetin manasına? La yes'eluhum, onlara sormayacak. Efendim ya da la yus'eluhum, onlara sorulmayacak. Hel amiltüm keza ve keza, şunları şunları şöyle şöyle yaptınız mı diye sorulmayacak. Liennehu a'lemu bidâlike. O zaman la yes'elu daha orası şey. Allah onlara sormayacak. Şöyle şöyle yaptınız mı? Çünkü Allah onların ne yaptığını onlardan daha iyi biliyor. Velakin yekulu, ancak şöyle diyecek Cenab-ı Hak onlara sorduğunda. Lima amiltüm keza ve keza. Niçin böyle böyle yaptınız? Bak ne yaptıklarını sormayacak. Niçin yaptıklarını soracak. Çünkü ne yaptıklarını Allah onlardan daha iyi biliyor. Melekler de kaydetmiş. Fehâdâ kavlun sânin. Bu da ikinci söz. Yani bu mana ikinci söz.
Demek ki İbn Abbas ne diyor? Allah onlara şöyle şöyle yaptınız mı diye sormayacak. Ancak ne diye soracak? Nasıl, niçin bunu yaptınız? Niçin şunu yaptınız diye soracak. Bu ikinci kavul. Birinci kavul ne? Allah onlara soracak, sonra ağızları mühürlenecek. Birinci kavulde o. Elleri, ayakları, organları konuşacak. Birinci kavulde o. Ve kâle mücahidun fi hâdihil ayeti, bu ayet hakkında Mücahit de şöyle diyor. Ne diyor Mücahit bu ayet hakkında? La tes'elül melâiketü, melekler sormayacaklar. Anil mücrimin, suçlulara, kafirlerden sormayacaklar. Yani siz hangi günah işlediniz diye. <clears throat> Bilakis, bel bilakis yarifune, mücrimleri, kafirleri, suçluları tanıyacaklar. Bisimahum, simalarıyla, yüzleriyle. Ve hâdâ kavlun salisun, bu da bu ayet hakkında üçüncü söz, üçüncü görüş. Ve kenne hâdâ, sanki bu efendim sorulmaması ba'de mâ yu'meru bihim ilen nâr. Yani sanki diyor bu, yani bu tevcih böyle ateşe sevk edildikten sonra, ateşe girmeleri emredildikten sonra olacak. Ateşe girmeleri emredildikten sonra daha neye soracak melekler onlara? Siz hangi günah işlediniz, ne işlediniz, ne işlemediniz? O zaman zaten melekler onları tanıyorlar. Fedâlikel vaktu, işte o vakit, yani ateşe girmeleri emredildiği vakit, la yus'elûne an zunûbihim, işledikleri günahlardan sorulmayacaklar. Zaten karar verilmiş, hüküm cari olmuş, ameller tartılmış, artık cehenneme gitmeleri emredilmiş. O zaman da daha günahlarını sormanın ne anlamı var? He? Hüküm bitmiş zaten. Yargı yapılmış. Bel yukadevne ileyha. Yukadevne mi, yukadune mi?
Dune.
Dune mi? Yazıyor mu orada?
Önde vav var hocam.
<laughs> Her vav olduğunda öyle mi olur? Kada yukadi mukadaten. Yukadinin meçhulü yukada. Yukadev yani yukadey devne. Yukadevne. Meçhul meçhul. Öyle okunacak. İleyha, o efendim cehenneme sürülecekler. Ve yulkavne, o da meçhul, atılacaklar fiha cehenneme. Kema kâle Teala, Cenab-ı Hak buyurduğu gibi. İşte bu ayette yuraful mücrimûne bisimâhum, suçlular simalarından tanınacaklar. Ey bi alamatin, alametlerinden, öyle alametler ki tazharu aleyhim, Onlara efendim onlar üzerinde zahir olan. Yani onların dış görünüşlerinde ne olacak? Kafir oldukları ayan beyan görülecek. Yani dıştan gözüken alametlerle tanınacaklar. Ve kâlel Hasan ve Katadetu, Hasan-ı Basri ve Katade de şöyle diyor. Yurafune, kafirler, mücrimler, suçlular bilinecekler, tanınacaklar. Yurafune bisvidadil vücuhi. Ne ile? İsvidadil vücuh ne demek? Yüzlerinin kapkara olmasıyla. İsvidat, isvedde, yesveddu, isvidaden. Kapkara olması, bisvidadil vücuh, yüzlerinin kapkara olması ve zurkatil uyun, gözlerinde mavi. Mavi gözlü olacaklarmış orada. Çok böyle korkunç renklerde, simsiyah renklerde mavi gözlü, yeşil gözlü derler ona da. Onlar çok muteber sayılmaz. Efendim zürga. Zürga değil mi orası?
Şurada.
Zergâ var bir de mesela.
Zürga, zürga mavi. Zerga da mavi. Ezrak da mavi.
Erzakı zergâ.
Evet. Gözleri gök mavi.
Müennesi zerga.
Efendim yeşil diyebiliriz. Çakır yani. Ama çok çirkin bir mavilik. Yüzleri de kapkara. Onlar böyle tanınacaklar. Bunu Hasan-ı Basri ve Katade söylüyor. Kultü, ben dedim ki, bu kultüyü kim söylüyor? İbn Kesir. Ve hâdâ kemâ yuraful müminûne, müminler bilindiği gibi bil gurrati ve tahcili, yani abdest organlarındaki parlaklıkla bilindiği gibi min âtâlil vudu, bak abdest eserlerinden, abdest izlerinden, tahcil, gurra, yani o abdest organlarının diğer organların diğer yerlerine göre pırıl pırıl olmasıyla tanıdıkları gibi kafirler de siyah yüzleriyle ve üzerlerinde bulunan alametlerle ne olacak?
Tanınacak.
Tanınacaklar. Allahümme ec'alna minel müttakîn ve la tec'alna minellezîne vücuhuhum müsvedde ellezî yuqalu lehum ellezî qîle lehum ekefertum ba'de imanikum. Allahümme hallisna min zümratil münafikin vel mücrimin ve edkhilna fi zümratil ebrari vel müttakin velhamdülillahi rabbil alemin.
Çağırıcı kapat.
Burada kalıyoruz. Bitmedi ama.